Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepinize hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım varsa ben Viyana. Arkadaşlar bugün e, okulda gezimiz var. Işık çok vuruyor, kusura bakmayın. E, okulda gezimiz var e, ve sinemaya gidiyoruz. Kral Şakir filmini izleyeceğiz. E, aslında Kral Şakir'i izlemeye gitmezdim. Aslında seviyorum Kral Şakir'i de. İzlemeye gitmezdim yani hani sinemayı da. Arkadaşlarımızla gideceğimiz için mutluyum ve heyecanlıyım. Ee, onun için de gittim. Yani gideceğim. <laughs> Ee, şu an sabah dokuzda gezi başlayacak ve saat ikide döneceğiz. Yani geziye gideceğiz. Ee, film sanırım bir buçuk saat falan sürüyordu. Ve e, son iki ders fen bilimleri bizim ve ona katılacağız. Çünkü bizim e, okulumuzda dersimiz e, saat üçü on geçede bitiyor. E, o şekilde. Ve şu an ben uyandım işte, e, elimi yüzümü yıkadım. Ondan sonra biraz makyaj yaptım. Makyaj da diyemez yani, çok az aldık ve birazcık da gloss sürdüm. O gloss da zaten gidecek yemek yiyince. Üstümü giyindim işte, saatlerimi taktım. <laughs> Böyle çocuk garip duruyor. Ee, ondan sonra da tam bu arada okul forması zorunlu olduğundan okul formamı giymek zorunda kaldım. Dün hatta grubumuza bile mesaj da atmışlardı. Ee, o şekilde arkadaşlar. Bu arada az önce kendime kahve de yaptım. Çantamı da hazırladım. Ee, son iki dersimiz fen olduğundan da ben fen kitaplarımı aldım. Kahvaltımı edeceğim. Ondan sonra da çıkacağız. Arkadaşlar bu arada annem az önce saçımı bağladı. Kahvaltımı da ettim. Şimdi bekliyorum arabanın gelmesini. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Biz okul gezisine gittik. Ee, çok güzeldi. Saat dokuzda e, başladı normalde demişlerdi. E, okul formasıyla gelin demişlerdi ve ben de hazırlanıp gittim geziye. E, Arena Park A V M'ye gittik. E, yani Avrupa yakasında e, o şekilde. E, aynı zaten biz de Avrupa yakasında yaşıyoruz bu arada.
<sighs> Onun dışında işte okula gittik. dokuz buçukta yola çıktık. Herkesin adını soyadını söylediler, var mı yok mu diye. Ondan sonra herkese okul servisleri vardı normal. Oraları herkes bir tane oturup yaslandı istediği yere. Ee, o şekilde gittik. Ve bizimle müdür yardımcısı geldi. Bir öğretmenimiz gelmedi yanımıza. Müdür yardımcımız gelmişti. O şekilde gittik Arena Park'a. Ondan sonra A V M'ye girdik. Sinemaya girdik. İki tane salon kiralamışlardı. Dört göstereyim ama yani şöyle iki tane. Ee, salon kiralamışlardı arkadaşlar ve e, girdik. Birinci salon hemen doldu. Biz giremeden. Bizi ikinci salona aldılar. Ondan sonra bize patlamış mısır da attılar. Küçük boy zaten gördünüz. Ee, güzeldi. En ben en yukarıda oturdum. Ee, ve gayet oradan çok güzel gözüküyor. Koltuğa oturduk. Herkes koltuğuna oturdu. Ardından film başladı. Reklam vermediler. Direkt başladı Kral Şakir filmi. Devler canlanıyor muydu? Devler öyle bir şeydi. Oy vardı. Afişini de koyarım buraya. Ee, o şekilde onu izledik. Gayet güzeldi. Ee, bir ara e, girdik. Orada istediğin herkes işte bir şeyler aldı. Ama ben almak istemedim oradan. Zaten e, hem orada daha pahalı oluyor ve ben istemedim yani bayağı. Ben yemek götürmüştüm yanımda, yiyeceğimi, içeceğimi, her şeyimi götürmüştüm çantamda. Ve orada ben yedim yani, doydum. <laughs> Ondan sonra izledik, sonra çıktık. Yine minibüsümüze bindik. Aynı. E, herkes aldılar, yine orada kontrol ettiler ve geri geldik. Bu arada ben de tabii ki de telefon servisi. Ben de arkadaşım Paris'te konuştum. Ee, İranlı yine o da. Ve Sydney'e gittiler, <laughs> Avusturya'ya. Hmm, onu özledim açıkçası ve onunla konuştum <laughs> öyle. Bu arada ben Farsça konuştum. Herkes bana garip garip bakıyordu böyle. Neyse ama güzel bir şey dil bilmek gerçekten. O şekilde. Ardından işte geri döndük okula. Ee, bizim müdür yardımcımız dedi ki hani istediğiniz kadar bahçede dolanın. Ee, saat biri sekiz geçe biz vardık. Ee, o şekilde. Ve e, normalde ikide döneceğiz dedikleri için serbestlik. Dediler ki kantine gidin ya da herhangi yere gidin, bir şeyler alın. Ve sonraki dersimiz fen bilimleri olduğundan ben onu katıldım, yani giden kişiler. Ee, ve kantinden ben bir tane Capri aldım, meyve suyu. Bir tane de brownie aldım. Ee, onları yedim. Zaten yemeğimi götürmüştüm. <laughs> Gayet güzeldi. Sonrasında da <laughs> zaten bu arada saatimi takmıştım. Telefonumu götürmüştüm.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere. Hoşça kalın.